Yay ve yükselen burcu yay sevgili dostlar, merhabalar efendim. Yeni hafta, dolunaylı hafta, herkesi bir telaş, herkesi yoğun bir tempo sararken yay burçlarını da finansal alanda bir telaş, bir tempo sarabilir. Yatırım, proje, uzun vadeli konular, ortak kaynaklar. Zaman zaman evrenin bizi sıkıştırdığı zamanlar olur. Bu alanda aslında çok da zorlanmasanız da hafif bir pazartesi, salı günü özellikle bu ödeme, finans konularında bazı takılmalar olabilir ama aynı zamanda sürprizli de bir gün. Çünkü Uranüs'ün Güneş'le çok güzel bir sürprizi var ve sürpriz para da getirebilir yaylar. Yani yaylar bu hafta cebinize aniden böyle bir kasanıza para da girebilir efendim. Evet, güzel etkileşimler var gökyüzünde. İşten gelebilir, sürpriz bir iş gelişmesi olabilir mesela ve bununla ilgili bir güzel gelişme gelebilir. Dolunay bu alanda, o yüzden finansal konuları demek ki aktifleştiriyor ve para ile ilgili bazı gelişmeler yaşıyorsunuz hafta boyunca ve hafta boyunca yay burçlarının Venüs'ün Satürn'e kavuştuğu bir haftadayız bu arada arkadaşlar ve diğer taraftan da Merkür'ün hem Venüs'e hem Satürn'e çok güzel etkileşimleri var. Finansal konularda güzel destekler alıyor sevgili yaylar bu hafta. Anlaşmalar yapıyorlar, bazı kararlar alıyorlar. Özellikle hafta sonuna doğru mutlaka değerlendirin efendim. Mesela hangi günler? Cuma. Cuma, cumartesi günü özellikle yay burçlarının bu alanda ekstra bazı gelişmeleri olabilir. Mesleki alanda olacağını söylüyorum bunların. İşle ilgili yine güzel gelişmeleri olacak ve aile içinde, evin içinde bir karara varacaklar yay burçları. İşte çocuklarıyla, kendileri. Bir de bazı kadınlar var, işte dişi figürlerle daha çok. Ve bir tarafı da yayların hani çok böyle ilahi bir akışa artık kendilerini bırakıyorlar. Çok size yarayan bir döneme girdiniz. Çünkü kuzey düğüm de artık burada. Komple full balık. Yani gerçekten evinizin bolluğu, bereketi dolsun, taşsın, eksilmesin. Çok güzel bir hafta sizler için. Hafta sonu müthiş sosyal bir hafta sonu. Arkadaşlar, eş, dost, davetler olabilir. Böyle birileriyle irtibat içinde olacaksınız. Gayet keyifli. Özellikle ilişkiler konusunda da aynı şeyi söyleyebilirim. Ama çocuklarla ilgili konularda bir takım gelişmeler, yani sağlık olabilir, eğitim olabilir, onların eğitimiyle ilgili bazı gelişmeler olabilir. Ufak bazı seyahatlere çıkabilirsiniz. Belki bir tatil yapacaksınız ki bu da aslında salı, çarşamba, perşembe günleri yoğun ve güçlü gözüküyor. Aynı zamanda da aklınızdaki soru işaretleri, aklınızdaki şüpheler, kaygı duyduğunuz, endişe Endişe demeyelim de belki böyle gizlilikle yürüttüğünüz bazı işler ya da benzeri konular, belki sizden gizli yürütülen bir işler gibi de düşünebilirsiniz. Hem finansal alandan güzel destek alıyorsunuz hem de beklemediğiniz bir yerden bir kişinin maddi ve manevi bu arada gerçekten çok güzel desteğini alıyorsunuz. Çok güzel. Mutlu haftalar.